Ben gencim. Ben gencim. Ben gencim. Genç, genç, genç bir yiğidim. Ben gencim. Evet gencim. Sadece gencim. Genç olduğum için sikimde değil siyasetiniz, muhalefetiniz, ekonominiz. Yaşanmış, yaşanmamış, yaşanamamış, yaşanamayasıca hayalleriniz. Siktim öldü hepsini. Siktim dalaveri de. Attım dalaveriye. Attım hemen geriye. İleride ne mi var? Yok bir sikim, yok bir sikim, yok bir sikim. Gelecekte yok bir sikim, yok bir sikim. Boşluk, sadece boşluk dolu boşluklar. Dolu dağda dolu, dedikodu dolu, sikim sonik. Anlamsız, gelişimsiz, gelişemeyen, saçma sapan, saçma sapan bir dalavere. Artık sikimde değil, ne oluyorsa olsun. Ben sadece sikerim istediğimi, siktiğimde ne mi? Kafamı sikerim isterim, kafamı sikmeyi isterim. Evet bunu isterim. Evet evet bunu isterim. Gerisini de istemem. Sikerim sikerim sikerim. Nasıl bir kafadır lan bu? Hep onu düşüneyim, bunu düşüneyim, şunu eleştireyim, şunu, şunu eleştirmeyeyim, eleştirmezsem ben suçluyum, o suçlu, suçlu. Konuşamadım bile. O suçlu, bu suçlu. Sikimde mi? Sikimde mi? He, sence sikimde mi? Ben gencim lan, ben gencim, ben gencim lan, ben gencim. Sikimde mi ha? Sikimde mi? Şu an sadece her şey freestyle. Söz yok, söz yok, söz yok. Yazmak da yok, okumak da yok, devam etmek de yok, çalışmak da yok. Hiçbir sikim yok. Hiçbir sikim yok. Sadece dalavere, dalavere, dalavere. Dalavere kelimesini iki parçada da kullandım. Sikeceğim, sikeceğim, sikeceğim. Aynı kelimeleri kullanacağım çünkü sikimde mi, sikimde mi, sikimde mi sence? Heh, ben gencim. Sikimde mi, sikimde mi, sikimde mi? Heh, on yıl sonra da ben gencim.